Behram Kale Tepesi. Burası da muhteşem bir koy. Gerçekten aşık oldum. Harika. Adamlar buraya boş boşuna tapınaklarını koymamışlar. Müthiş bir manzara. Harika bir yer. Şuradaki güzelliği görüyor musunuz aşağıdaki? Karşısı da büyük ihtimal Bozcaada. Gezmeye devam edelim. Hiçbir şey yazmamışlar. Burası da böyle bir kuyu gibi ama zindan da yapmış olabilirler. Tapınak. Tapınağın karşısında şu şekilde adalara karşı yapmış. Şöyle burada da bir yer var. Buna bakalım. Buradan geçmeyelim. Bu şekilde. Bunlar. Yani sahil şeridi harika. Muhteşem. Buranın girişi 25 TL arkadaşlar. 25 lira verdim buraya girmek için. Tapınak hikaye, manzara şahane diyebilirim. Ya da bana öyle geliyor. Herkes için farklı bir açı. Buranın bir resmini alayım bir daha. Müthiş. Şöyle tapınağı bir daha gösterelim.
Buraya arkadaşlar şu an geldiğim zaman Haziran ayı. Eğer yaz aylarına gelmeyecekseniz çok soğuk olur. Çünkü muazzam yükseklikte bir yer. Ve bir başka tavsiyem şöyle. Çok yokuş arkadaşlar buraya gelirken. Spor ayakkabı giymeniz lazım. Çok taşlık bir yoldan geliyorsunuz. Çok dik rampa çıkıyorsunuz. Aracınızı aşağıya bırakıyorsunuz. Yukarı doğru aracınızla gelirseniz yollar dar. Karşınıza bir araba geldiği zaman çok zor geçmeniz. Evet. Tapınağı böyle maketi. Burada Athena Tapınağı'nın yazısı. Okumak isteyenler şu anda durdurup okuyabilir. Tapınak şu şekilde bir daha. Tepe yer. Ama bu manzarayı anlatmaya gerek yok. Görmeniz lazım. Arkadaşlar. Aşağıda da yine ayrı yerler var. Şu an oraya gitmeyi hiç düşünmüyorum. Burası da Behram Kale köyü. Ve kimse yok. Farkındaysanız gelenler 25 lira duyunca bir de yokuşu çıktıktan sonra bir de burası yokuş tepe. Girip girmemekte çok tereddüt yaşıyorlar. Ben gelirken eşim ben girmeyeceğim dedi. Artık yoruldum. Her taraf taşlık görüyorsunuz. Ve aynı zamanda bizim sonra arkamızda gelen 5 kişilik grup da girmeyeceğim dedi. Konuşamadım. Çok ısıdım. Çok sıcak. Yani manzarayı görmek istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Dediğim gibi manzara güzel. Tabii aşağıya da inebilirsiniz o liman tarafına. Oraya da araçla geçilebilir ama çok dar sokaklar arkadaşlar. Oraya girmek çok zor. Evet, şurada Behram Kale. Dedikleri kale bu. Şimdi oraya gidelim. Ay, yoruldum. Yaklaşık 7 dakika, 8 dakika dimdik yokuştan çıktık.
Şöyle bir giriş var işte arkadaşlar. Şuradan giriyorsunuz. 25 liraya bayılıyorsunuz. Yani 25 lira para değil. Böyle bir yere geldikten sonra kalenin etrafına da bakalım. Evet. Burada böyle bir yer var. Burası büyük ihtimal zindan attıkları yer. Bu tarafta çekelim. Evet, biraz da geriden tabii alacağım. Kale bayağı yüksek. Yaklaşık 10 metre. Tabii girilir mi girilmiyor bilmiyorum. Patika bir yol var acaba nereye gidiyor? Hiçbir şey de yazmamışlar sağ olsunlar. Buraya bu gidiyor. Buraya bu gidiyor diye. Nereye gidiyor? Gidip gitmemek arasında kararsız kaldım. Bu kalenin girişi yok. Yani. İşte şuradan manzaraya bakalım. Arkadaşlar burada gelirken çok güzel taş evler vardı. Oralara bayıldım. Oteller, küçük küçük pansiyonlar. Kalabilirsiniz. Manzaraya bakarken. Bu taştaki yolu bir deneyeceğim bakalım. Geldiğimiz yol, buradan çıktık. Birazdan da size çıktığımız yokuşu göstereceğim. Yani anlamak zor ya, şu an daha yeni işte Haziran'da açıldıktan sonra şehirler arası yol. Millet daha henüz gelmedi diyeyim böyle. Nedir bilmiyorum şimdi bu. Gördüğünüz yolu devam edeceğim, bakacağım. Yani ucu nereye çıkacak? Çok merak ediyorum.
Oh. Güzel sıcak. Şöyle bakalım. Yani işte görüyorsunuz bunlar hep denizi görmek için yapılmış yerler. Yani denizi muazzam görüyorlar. Tepede kontrol noktası. Kesmeden bakalım direkt. Oo, yol iniyor. Kuşlar. Yani bu yol ben diyorum ki buradan çok çok aşağı gidecek. Aşağıdaki neydi onun ismi? Sahne alanı gibi bir yere. Şu tepeden baksak bir şey görebilir miyiz? Aa, be. Hop. Evet. Of, bu yol bayağı gidiyor. Yani görünümde bir şey olmadığı için İnanın ki gitmeyi düşünmüyorum. Evet, bunlar. Tekrardan bakalım. Büyük ihtimal kalenin gözetleme yerleri, tapınağı. Evet arkadaşlar, şu an burada durduracağım. Çıkacağım. Çıktıktan sonraki yolu çekeceğim size. Nasıl bir yol, nasıl bir yer diye. Gönül isterdi buradan drone kaldırıp şu limana doğru bakmak. Fakat buradan drone kaldırdığımız gibi bizi indirirler diye düşünüyorum. Şimdi bizi sağlam almak lazım.
Hemen önünde.
Evet. Arkadaşlar, buradan çıkınca yollar hep bu şekilde yokuş ve böyle tırtıklı. Spor ayakkabınızı giymeniz lazım. Böyle benim gibi.
Kertenkele var ağzında.
O da yemek yiyecek. Yani o da kedi de. Kedi de yemek yiyecek.
Kertenkeleyi kapmış, gördün mü Aslan?
İşte hayvanlar dünyası Azra'cığım. Gerçeklerle tanış. Kedi fare de yer.
Afrika'ya geldik. Afrika'ya geldik.
Kediler fare de yer. Köpekler kedileri yer. Öyle bir şey var.
Yemezler, ısırır, öldürürler.
Kediler kuş yer.
Teşekkür ederim.
Yalnız ilk defa kertenkele yediğini görüyorum. Ama bak yemeden belki yavruları var, yavrularına götürüyor demek.
Şöyle kısa kısa bir vlog yapalım. Evet, şu yokuştan indik. Görüyorsunuz. Devam ediyor. Dimdik yol. İşte arabayla gelirseniz bu şekilde böyle yolda dururlarsa karşılıklı geldiği zaman geçemezsiniz. Onu demek istedim az önce size. Şimdi bu pansiyon. Şöyle çok güzel bir pansiyonlar var. Her tarafta şu şekilde pansiyonlar var arkadaşlar. Ha, bakın. Kedi burada. Çok büyük bir kertenkele yakalamış. Bak yakaladığı kertenkele burada. Öldürmüş büyük ihtimalle. Yo, ama ölmüş o, artık kımıldamıyor.
Ölmüştür canım o. Hareket eder.
Az daha hayır, sakın bak kedi saldırır.
Lan kertenkele değil, timsah sanki ha.
Şşş. Ha. Diyorum ya, aslan timsah yakalamış. Gel buraya.
Şey gibi bu.
Panter pardon, aslan demiş.
Adı ne, sakallı şey deniyordu ya.
Hadi.
Vallahi timsah mı bu?
Ne timsah aşkım, timsah ne arar burada?
Böyle kertenkele görmedim ben ya.
Hayatım işte büyük işte burada doğada.
Belki de ölmemiştir ha. Şey koruma amaçlı kendini donmuş kalmıştır.
Hadi gel. Hadi gelin tamam. Doğasında bırakın her şeyi. Üneke kafe. Yani bu kafelerin manzarası tabi harika ve terliğimde yırtılmaya başladı.
Elini verebilirsin anneciğim. Bir elini bana ver. Kapıyı bana ver istersen.
Papi rahat ya.
Yürümene dikkat et.
Dut ağacı, karadut.
Seni tercih etmem.
Tabi buraya arabayla çıkamazsınız dedim ama çıkabilirsiniz arkadaşlar.
Ama keşke böyle bir
Yani bazı boşluklara girersiniz ama. Yani cesaretiniz varsa. Benim büyük aracım olduğu için buralara takılır diye tahmin ettik ve girmedik. Umarım geldiğimiz yolu buluruz. Panorama kafe. Böyle
Bayağı çıkmışız maşallah.
yolda canı sıkılmaz arkadaşlar. Bol bol. Ha, biz bu yoldan çıktık, öbür yoldan geldik. Sağdan çıkılır, soldan inir. Yani işte görürsünüz arabaların geçmesi buradan zor da buradan geçilebilir. Yollarda satıcılar var. Canı sıkılmaz arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun.
Ne?
Anneciğim buralar çok eski yerler olduğu için.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Bak buraları daracık yapmışlar.
Buradan ben böyle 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 ineceğim.
Makinesi giremiyor. Böyle bizim yollar gibi dümdüz yapamıyor.
Böyle satıcılar. Çarşıya geldik sayılır. Tabi biraz daha böyle yol var. Kafeler mafeler falan filan. Inter Milan. Buralar hep pansiyon arkadaşlar. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bitmeyen yol. <laughs> Gidiyoruz. Hala gidiyoruz. Yani arada kesiyorum videoyu. Sonunda geldik sayılır. Yolun sonunda sağda artık arabamız var. Pansiyonlar filan. Öyle güzel yollar. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın.